Selam millet, Last Game'e hoş geldiniz. Bugün sizlerle The Bridge'in 7. bölümünü oynayacağız. Yine hoşlanmayan, sevilmeyen, saygı duyulmayan serimize hoş geldiniz. Özür dilerim abi, şaka yapıyordum abi. Abi bir daha olmaz abi. Abi sen herkes başka, sen başkasın abi. Senin başımın üstünde yerin var abi. Bakalım bugün kaç bölüm var? Yine 6 bölüm. Oo. Açıkçası böyle hiç ilerlemem ama iyi ki de ilerlemişim. Bak yapbozun acaba bu diğerlerinde de var mıydı ya? Oo. Evet, burayı hatırlıyorum. Aslında burası kolaydı ama bakalım burada nasıl olacak. Ne diyorsun abi? Kolay geçer miyiz burayı? Bakılır değil mi abi? Şimdi anahtarımız galiba şurada. Şöyle düşüyor aşağı. Düşüyor. Düştü. Ama nereye düştü ki o? Aldım. Uuu, çok kolay oldu. <laughs> Abi ne oluyor? Helal olsun lan, çok çabuk geçti. <laughs> Yine ilk bölümü kolaydı. Yine ilk bölümü kolaydı. Ve ikinci bölümü yine... Oo. Ne oluyor lan? Sakin ol Brutus. Abi ne oluyor? Kendi kendine yine ilerliyor. Oo. Koş Remzi abi, koş koş. Remzi abi bu seni yer. Seni yer Remzi abi bu.
Seni yerler, yerler, seni ham yapar bu zilliler.
Arkadaş. Buldum, bir dakika. Bu kadar. Şimdi ben beyaz mıyım? Değil miyim? Beyazım. Evet. Arkadaş beyazdayken de kötü durumdayız. Şimdi durum şöyle. Hadi hadi. Oo, sen gelesiye kadar. Bir dakika. Ben yapacağım aga.
Dur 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 bir dakika. Evet. Böyle böyle oyalayacağım ben onu. Sen gel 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 aşağıda. Evet evet hadi. Aldım, süperim. Şimdi kapıya ilk kim yetişirse. Hadi Remzi abi. Hadi abi. Hadi süpersin abi. Hadi abi. Abi Remzi abi. Koşucu atlı başarı kazanıldı. Ve yine büyük bir yıkım. Ay ay burası mı? Allah. Ya daha 3. bölümdeyiz ya. Bir dakika. Burası orası değilmiş. Bir dakika. Şimdi. Bu şekilde de aşağı düşecek ama. Düştü mü? Düştü. Şimdi Remzi abi. Pıtı pıtı yürüyor ya, ne tatlı. <laughs> Remzi abim, abimiz, abilerimiz. Şimdi bakalım. İlk önce yukarı çıkmamız gerekecek. Oraya da nasıl çıkacağız? Evet hadi hadi dön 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 dön. Yok. Aşağı düşüyor. Yapamam ben Remzi abime. Kıyamam. Anladım ya. Tamam dur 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 gitme dur bir dakika. Bir dakika dön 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 dön. Oo gitti.
Hadi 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 hadi. Evet. Evet, sonunda. Sonunda. Arkadaşlar sizle küçük bir oyun oynayacağız. Oyunda şöyle olacak. Normalde ben videoları montajladığım ve kısalttığım için videolar tam olarak ne kadar geçildiği belli olmuyor. Siz bu tam olarak geçtiğim dakikayı düşünerek, hani şey yaparak, tahmin ederek söylerseniz oyun içinde oyun oynamış olacağız. Bu şekilde de biraz daha hani oyunu eğlenceli hale getirebileceğimi düşünüyorum. Eğer tahminlerinizi yazarsanız daha iyi olur. Abi Remzi abi, bir dakika abi, konuşuyoruz değil mi? Niye hemen atlıyorsun? Yalnız bu bölüm uzun sürdü ya. Hani şimdi şey de oldu size de. Hani böyle ipucu oldu. Uzun sürdü bu bölüm, onu söyleyeyim. Şimdi hayda. Bu bölümü nasıl geçtiğimi hatırlıyorum ben. Kaynaklı. Odunsallık tabi her zaman forever olduğu için. Aman aman. Remzi abilerimiz ölmesin. Değil mi Remzi abi? Paşam olasan Remzi abi, paşam olasan Remzi abi, yetim kalasan Remzi abi. <laughs> Aman Remzi abi sen yetim kalma ya. Sen yetim kalırsan biz ne yaparız Remzi abi? Ben niye sürekli şöyle dönüp duruyorum? Evet. Hızlı adımlarla bu bölümü de bitireceğime inanıyorum. Bakalım. Umarım o az önceki gibi olmaz ya. O çok fenaydı. Neydi o? Nerede?
İnanamıyorum ya. Cidden inanamıyorum ama. Uf, yordu be. Arkadaş neymiş bu ya? Dön dolaş git uğraş. Yok olmadı.
Neymiş efendim? Anahtar gidiş şey yapılacakmış. Döndürülecekmiş full time. Ulan bitirdi be. Aslında aklıma geldi.
Subhaneke Allahümme tebarek esmük tella ceddük cella ilahe gayruk.
Tam benlik yer. 10 numara. Arkadaş bütün zor yerleri kazıklayalım mı demişler bugün aşkına. Nedir anasını? Yediniz ömrümü. Şimdi beyaz kapı, siyah anahtar vardır kesin. Anahtar nerede? Evet. Oo. Anahtar da beyaz. Güzel. Şimdi şöyle bir dönüş atalım. Sonunda! Artık çözmeye başladım. Deniz abi bir daha ölürsen abi. Abi gözükme gözüme abi. Tamam abi. Ne o? Abi bir daha ölürsen tanışmıyoruz abi. Ne sen beni gördün ne ben seni gördüm abi. Adama kıl oldum bugün ya.
Götüne yuva yapacağım.
Heh, işte bekliyordum bunu.
Ha? Anayın amını gördün ha?
Ben ne diyorum arkadaş, kazığı ne zaman sokacaklar? Şu anmış. Aa, hiç bir şey yapmamıştım yani. Düşünememiştim. Odunum ben. Tehdit gittiğinde ben de bu ıssız yapıda pusuyorum. Ne alaka? Tehdidin bize ne alakası var arkadaş?
Vay seni! Vay seni!
Sonunda.
Beyler beyin alev aldı. Ciddiyim bakın. Bu sonuncu bölüm kadar zor bir bölüm yoktu. Evet. Yaşlı Remzi abiyi de gördükten sonra şu sağa sola bir bakalım da belki yapboz parçası buluruz. Arkadaş ya. Yuh yani. Hakikaten yuh. Ben bugün bittim. Tamam. Aşağıda gideriz. Bu sefer de bitti demeyiz. Arkadaş ya. Ne zordu, ne uğraştırdı ya. Sonuncu bölüm kadar zoru yoktu. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Ruhumu teslim ettim burada. Görüşmek üzere.